Swift yani yine yok ediyor. Oo, oyundayız arkadaşlar. Gidon Palet Fabrikası. Gönlümün katili. Hadi bakalım. Şurayı kıralım. Şuradan karşıya geçelim. Hemen testini yapalım arkadaşlar. Geçemiyormuşuz. Neyse, en azından bunu öğrendik. Devam edelim. Belki geçebilirdik karşıya. Denememiz lazımdı. Baksana baba, dehşet alanını görüyor musun? Adam nereden kaçıyor ya? Uroboros etkisi. Burada saklanan yok. Oradan aşağıya kaçmış galiba. Oradan aşağıya atlamış mı ya? Bak korkumuz görüyor musun? Çakalların yüreğine indirdi. <laughs> Harbi korku salıyoruz, 50 metre dehşet alanı nedir oğlum? Bu arada şey çok güzel gider bunlar ha. Siz söyleyin. Ne çok güzel gider? Baba iyi hoş da. Bunlar tam fırlama gamingler gibi ya. Gel bakalım buraya.
Is that all you have?
Hepsi bu mu lan serseri? Abi oraya aşağıya atladık mı şimdi bizi burada topaç eder bu ya. Güzel yakaladık yalnız. Aşağıda. Palet fabrikası yani güçlü takım ve palet fabrikasının gelmesi çok sorun şu an. Güzel.
Poor performance indeed.
Harika.
I'll see you dead.
Öleceksin. Abi şu konuşmalar her katile gelmesi lazım abi bu arada. Bak çok net. İki can bitti. Bunda sende kum torbası yok ki bu arada. Aa! Nasıl vurdu onu? Sen şaka yapıyorsun. Hit'i gördün mü? Hit'in saçmalığını bu arada. Oğlum bu şeyi bufflamışlar herhalde lan, söyleyeyim ben sana.
İmkanı yok yani onu vurmasına. Neyse. Hadi vursun bakalım. <clears throat> Aha yanlış insan. Daha süren var hala. Keşke kırsaydım o paleti bu süre zarfında ya. <clears throat> Lan.
You disappoint me. Is that the best you've got?
Kaç? 2 can kaldı. Helal olsun. Ay ay.
Too bad you won't make it much further.
Geliyorum. Ne yapıyor burada? Heh, vurdum be. Güzel bak. Burada vurması çok iyi bunun bu arada. Mesela bak, paletten kayarken yine de iti aldı. O kafasını koparacağım birazdan. O kafasını sallıyor ya. Birazdan o kafası kopacak onun. Merak etme sen. Garipti. Bu arada Kurtlar Vadisi Pala Moris'ini yapalım.
Let's finish this.
Sadece ölüler görür. Güzel la. Anahtar da GG.
<clears throat> Şuna da bir mori yapalım. Güzeldi. Anlayamıyorlar bak herhalde. 50 metreye dehşet alanı. Tam olayları çözemiyorlar bu arada. Gel bakalım buraya.
Let's finish this.
Şunu bitirelim artık. Güzeldi. Let's finish this. Kafa sallayan mı muydu bana? Gel bakalım buraya. Çocuk bombayı çok güzel attı ama. <clears throat> Saldı. Kankasına direkt. O kankası da burada mı saklanıyor?
You can't hide forever!
<laughs> Sonsuza dek saklanamazsın pislik. Arkadaşın kancayı saldı ama ben salmıyorum sana kancayı. Hadi bakalım. Öyle her gördüğün Wesker'a kafa sallamayacaksın. Hadi bakalım. Görürüz abi. Adam o gözlükleri boşuna takmıyor. Hissediyor adam nerede kim var. Wesker reis ya. Elektrik kablosunu çıkarıyor vallahi. Semti aydınlatıyor reis. Gel gel. <clears throat> Bu arada orada ben nasıl vuramadım o şeye bile bilmiyorum. Glitch mi yaptı orada? Bir şey yaptı ama anlayamadım. Belki de glitch vardı orada.